Evet. Bugün e, kuvvet antrenmanı günümüz. Uzun aradan sonra kuvvet çalışacağız bugün. Ömer hocam da burada. Ömer hocam ısınmalara başlamış.
Önce ısınma değil mi ya?
Evet hocam, ben de şimdi ısınma yapacağım.
Basit ısınmalar da yapıyoruz değil mi?
Tabii tabii.
Nelerini ısıtıyorsun?
Omuzla başladım hocam ya.
Omuzlarını mı ısıtıyorsun?
Aynen.
Ha?
Nereleri ısınmam gerekiyor hocam? Zaten.
Ya bütün vücudu genel ısıtmaktan zarar gelmez.
Zaten bugün şey değil hocam ya. Ee, artık bacak ampute, ampute olan bölgelerde hiç çalışmak istiyorum.
Çok zorlamaya gerek yok. Aynen bugün, bugün de soft. Ha, ampute bölgelere çalışacağım.
Aynen.
Hamstring, quadriceps, adduktörler.
Evet.
Uygun, uygun. Bence gayet iyi. Bugün biraz daha fonksiyonel çalışacağım yani.
Evet.
Acı kuvvet, acı kuvvet değil yani.
Yeterli mi? Ya ona şu an girmek istemem çünkü.
<laughs> Niye?
Akşamları tek basketbol antrenmanında da canımızı yakabiliyorlar.
Ha, bir de senin basketbol var.
Ee,
Kaç kaç koydu? Yani yirmi yirmi. E, iyi. Soft bir antrenman.
Şöyle bugünkü zamanı görmeye çalışacağım. Bugünkü zamanı görmeye çalışacağım.
on tekrar yeterli ya.
hocam.
Şimdi ne yapacağız ya? Pres yaptık. Biz biraz total tüm vücut gibi çalışıyoruz değil mi?
Tabii tabii. Hatırlatma. Hatırlatma oluyor hocam bunlar.
Yo ya, diğeri şey gibi biraz oyun oynamak gibi oluyor ya değil mi? Bu yani gerçek antrenman böyle olur aslında.
Ya şöyle aynen neredeyse.
Gerçek antrenman diye diğerini gömmüyoruz aslında da.
Ya şöyle ben işte e, bu e, göğüs, sırt ve dipsle beraber bunu nereden baksan hocam bir beş aydır en azından diğerlerini bazı aradaki şeyleri eklemesem de hani ön kol, arka kol, bunu temel üçünü temel bu üç temeli haftada bir gün, iki gün, evet haftada bir iki gün bunları yaptığım zaman zaten kendimi iyi hissediyorum, formda hissediyorum.
Ön kol, arka kol zaten ikinci kaslar. Temel üçlü. Hareketlerin aslında üç temel gibi. Koruyorsun, iyi de hissediyorsun, güçlü hissediyorsun sahada.
Evet.
Ya bir dönem şey meşhurdu. Parçalıyorlardı. Bugün ön kol günü. Bugün parmak kasları günü. Falan diye de o artık biraz tarih oldu. Güzel, gayet iyi.
Hocam.
Sıra sende şimdi. Kaç tekrar yapıyoruz bunları ya? İki tekrar değil mi?
Ben ha, set olarak iki set.
İki set.
Tekrarlarımı ben onun üzerine çıkmıyorum çok hocam ya.
sekiz on.
sekiz ile on arası.
Çıkma çıkma, gayet gayet iyi. Çok iyi, senin antrenman rutinin zaten çok iyi. Güç, patlayıcılık. Kaç yaptın? Biraz arttıralım.
Tabi tabi.
Değil mi?
Buradaki avantajını biliyorsun ama değil mi? Bana karşı olan avantajını.
Neymiş sana karşı avantajı? Ben sporcusun. Ben sporcu değilim.
Ama ayaklarından destek alıyorsun.
Ha, öyle bir şeyim var, dezavantajım var.
Bak şimdi bak. Bak.
Nasıl ayaklarından destek alıyorum ya?
Bak şimdi. Bak bacakları koy oraya. Ha. Bak böyle. <laughs> Yap böyle. Tezimi mi çıktı?
Tabii ki alıyorum canım.
<laughs> Yani ciddi. Şu karşı direnç uyguluyorsun ya değil mi? Kolaylaştırıyor.
Şey, mesela şu sıkma kuvveti vücudun pozisyonuna göre değişiyor. Her türlü pozisyona göre değişiyor. O yüzden haklısın yani.
Evet.
Denecek bir şey yok. Bakalım kaç yapacağım, bakayım bir. bir, iki, üç, dört, beş, illa şov yapacak. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz ben var. Ben kaç yapacağım bakalım.
Yeter. Huh.
Senin yarın kadar yapsam bir şeydi.
Yaparsın yaparsın.
Ha? Çıtayı öyle bir yere taşımam ki. Bu harekete ne isim verebiliriz? Reverse hamstring curl for amputees. İyice çek ya. Sonları zorla. Tam gayet iyi. Bence iyi.
Ne çalışıyorsun şimdi ya? Ulan yine bacaklar bir şeyler yapıyor bak.
Hocam bunlar senin modifiye hareketleri.
Ha?
Senin modifiye ettiğin hareketler.
Literatürde yok mu?
Bence yok.
Ya sana ayrı bir aparat olsa iyi aslında da. Aynen ama, ama şey ya, gelişme nasıl?
Önceden çok mobildi sanki bunu yaparken, değil mi?
Evet, çok hareketliydi yani.
Evet.
Stabilizasyonla alakalı problem vardı. Şimdi ama oturmuş.
Uf, hissediyorum da zaten ya şey olarak.
Arka hamstring'i iyi hissediyorsun değil mi?
Kalçayı daha çok hissediyorum.
Ayağını biraz içeri çevirebilirsin bak.
Uf, yoruldum dur.
Ha?
Yoruldum.
Ayağı içe çevirirsen şey olur.
Ben şey yapıyorum.
Çünkü şeyi boşa düşürüyoruz. Normalde bu şunu yapıyor bak. Bak.
Ha, direkt öyle.
Şöyle çevirerek bir nevi bunu boşa düşürüyorum popoyu. Gluteus'u. Maximus. Bir dene yani, ekstrem değil, üç beş derecelik döndürme bile ne fark ettirir.
Evet. Bütün şey şuraya geliyor.
Aynen o istediğimiz. Çok iyi.
Ah, yoruldum. Şimdi tam tersi olacak.
Tam tersi diğer taraf mı?
Öne doğru.
Ha, öne doğru mu yapacağım? Bence gayet şey ya, gayet muntazam, gayet mantıklı bir hareket. Tamam, yeter bugünlük bu kadar antrenman ya. Şimdi mesai başlar.
Yeter değil mi?
Değil mi mesai?
Sırada mesai, evet.
Mesai, mesailer kabilesi kabilelerine dönüyor.
Bu akşam takım antrenmanı da yok. O zaman bir kahve içelim hocam dışarı.
Oo. Hayat sana aynen bir Türk kahvesi.
Hak ettik mi?
Ha? Tabii tabii Türk kahvesini hak ettik.
Türk kahvesi mi? Tamam.
Tabii sade.
Sade.
No sugar.
No şimdi, no kalori. Şöyle noktalayayım hocam.
Bugünlük bu kadar yeterli.
Şöyle noktalayayım hocam. Bana bak.
<laughs> Alın terinin hakkını verdik diyorsun.